Salkî berê hatin ji me re gotin em cî didin zilama ya hûn û zilama hûn ê bi hev re bişuxulin, hûn ê xebata xwe bi hev re bikin ya da jî em ê zilama li der û dorê vexin. Ê yek pazarkî zilama hat keyfî diyarê deh pazarê me kuşt. Ê îmkana me û zilama ne wek hev e. Zilam erebê wan henin, zilam pîqabê wan henin, zilam karin herin erda bajon, ji nav erda bînin. Ê me wî îmkana me tune bû. Me rabû got temam tişt nabe. Zilam jî însanê me nin. Em ê bi hev re bişuxulin. Hînkiya me qebûl kir me hînkiya nekir. Neyse zilam ketin nav me. Li ser navê jinê xwe girtin. Li ser navê xwişkê xwe girtin. Li ser navê pîreka wan jî girtin nimare ketin nav me. Ê înkî hevalê me îradesiz bûn. Ciyê xwe firo ê ki ciyê xwe firot jî hebûn û ê ki dan kirê jî hebûn. Temamîlen ana em bibêjin %50yê wî bûye zilam. Zaten em yek jî îş nakin. Em gişî boş derin malê. Em bi zararê derin malê. Pir tînin nayê firotanê. Mecbûr îcar li nav serê hev dixin. Fiyetak digirin di binê wî re didin. Ê em li vê derê mesela em didin bi dido û nîva, em êvarê didin bi didoya, em sê heba didin 5 milyona. Welleh em bi zirarê jî vedigerin malê. Em dîsa jî qebûl in de nanê me tê de dimîne hema bira. Em şîva şevê jî bibin milet heye kî nikare şîva şevê jî bibin mala xwe. Em dîsa jî qebûl dikin. Îcar ew ne bes bû rabû belediyê cî firotî mêra çi kirîse firotî dayî wan se çawa texsîsê wan kirî çi kirîse em nizanin. Roya doyîn me xeber girt pêr. Gotin wele zilam roya bazar tesiyê ciyê kûn lê dixin. Dani zilama zilam jî ê pêşemiyê bînin lêxin. Yek semtkî di pazara di heftekî de radike ranake. Zaten milet feqîr e her tişt bûye agirê sor nayê firot.
Bağlar Jiyan Semt Kadın Pazarı 10 yıl zaman zarfı daha fazla bir zamandan beri kadınlar işletiyordu. Son bir yıldan fazla Erkekler içimizde bir şekilde hani meclis kararı, resmiyet, pazar kadınındır, kadının ismi nedir? Tezgah sahipleri kadındır ama ne yazık ki şu anda pazarın yarıdan fazla çoğunluğu erkekler beraber. Ben kendime dahil çocuklarıma çalışıyorum. Biz bunu da kabul ettik. Bunu da kabul etmemize rağmen şu anda Bağlar Belediyesi bizim pazarımızın olduğu farklı bir güne bizim pazartesi tezgah kurduğumuz Zana Düğün Salonu civarındaki bölgemize dün Perşembe günü tezgah açmak için Bağlar 1. Pazara komisyon kararıyla izin veriyor. Biz bunu protesto ettik. Bize kesinlikle bir yerde iki pazar olmaz. Numaranın üstüne numara olmaz. Meclis kararında böyle bir şey yokken asla böyle bir şey olamaz. Dün direndik, eylem yaptık, grev yaptık ki böyle bir durumda belediye başkanı bizi görüşmeye çağırdı. Gittik, görüştük. Alınan kararın geçici olacağı ve deneyimler sonucu yanlış sonuçlara ulaşacağı için bu kararın geri çekileceğine, bir daha erkeklere izin vermeyeceğini dün bize basının önünde arkadaşlarımıza söz verdi. Bununla ilgili yeni çözüm arayışları içinde bugün yani toplantı almamız gerekiyor. Şu ana kadar kimse beni daha aramadı. Şu anda hala bir şey çözülmüş değil. İlerleyen zamanlarda çözüme ulaşılmazsa, çözüm üretilmezse biz kadın pazarcıları dahil yanımızdaki eşlerimiz, çocuklarımız, arkadaşlarımız, elemanlarımızla beraber kadın erkek demeden eyleme başlayacağız. Gerekirse meclis toplantılarında meclise kadar yürüyeceğiz. Gerekirse biz Ankara'ya yürüyeceğiz. Davamız ekmeğimizdir. Ekmeğimizi kimsenin elimizden almasına izin vermeyeceğiz. Ne gerekiyorsa yapmaya hazırız.
37 lira. 4 kilo 3 lira. 55 milyon, hekakir 55 milyon, hekakir 55 milyon. Hekakir, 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 hekakir.
Em ciyê xwe nadin zilama. Em ciyê xwe çima bidin zilama? Ev 9 salê, ev 10 salê me qediya. Em di heriyê da, em di çamûrê da. Ah çamûr dihat vira me li vir aswat tune bû. Efê desen efê desen tuwalet tune bû. Ê ji te re bêjim wellahî em diçûn me li qapiya dixist kesî qapî li me ve nedikir. Me bi rica bi hêvî ji me re ew kanîn ciyê ê tuwalet çêkirin. Ê ji te re bêjim ev 10 sal e di germê de, di sermê de, di çamûrê de, di berfê de em ji xwe re dişixulin. Em Emekdar in. Em emegê xwe, em keda xwe, em bi xelkê nadin xwarin. Em viya dixwazin, em ciyê xwe nadin zilama. Em zanin ki em tên kuştin jî em wî ciyê xwe nadin zilama. Bira zilam wer zanibe. Kesîliklen em nadin. Wellahî em bimirin jî em nadin. Du sal e, ev sê sal e, ev bela xwe di me da dane, divê em ê ji we bistînin, ema bi îzna Xwedê ew nikan ji me bistînin. Çavê wan jî li me ye. Ema em ê çavê wan birjînin. Em nadin. Yani bira viya baş zanibe. Ha. Wellahî me neda, billahî me neda. Em nadin.